Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S C P oynuyoruz. Yani S C P, S C P versus canavarlar. Ben tabii ki en ihtiyacımı aldım. Gidiyorum.
Arkadaşlar şu arkadaşlar ben de geldim oyuna. İlk önce de ben çekmiştim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim oyunumda şöyle bir şey var. Ben bayağı eşya al alabiliyorum ama ku kuzenimde öyle bir şey yok.
Şimdi benimki telefon.
Oha! Roket mi? Yok!
Yuh lan.
Yok lan!
Do
Az önce boştu bura.
Aa.
Hangisini alayım? Dur ben bunu alayım. Başka neyi alayım lan?
Oy.
Aa, dur şu füzeyi alacağım.
Oha lan, çok iyi değil mi?
Gel lan seni bununla tarayacağım.
Oha.
<laughs> Oha! Dur hele şuna bakayım.
Nasıl?
Şu yok ki bunun ses. Olsun. Aa, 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 bak şu hoşuma gitti. Bu ne lan?
Arkadaşlar önce de ben çekmiştim.
Evet arkadaşlar, ben, ben bir salaklık yapmışım. Ses, sesi açmayı unutmuşum. Affedersiniz. Neyse. Evet arkadaşlar, biz buraya geldik. Şaşırdık bunları görünce. Dur dur kız kız. Tövbe tövbe. Şey, kulağım çanladı.
<laughs> Çok komik değil. Kardeşim sesleniyor bize. E, kardeşimin ismi de Benan.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Yalan.
Yalan değil vallahi vallahi.
Yalan.
Ya yalan yalan değil. <laughs> Yüzüme bak.
Yalan yalan.
Ya ya.
Yalan.
Ay, vallahi yalan değil.
Ben yani ger gerçek diyenler yorumlara yazsın.
Gerçek bence. Gerçek vallahi gerçek.
Sen neden biliyorsun?
Çünkü o benim gerçek kardeşim.
Belki de. Belki ismi Ayşe.
Benan Benan ismi.
Ayşe. Ha, hadi yorumlarda yazın neyse. Oo bak e, en sevdiğim.
Arkadaşlar benim ismim de Barlas.
Yok Şem Şemsettin. Tövbe tövbe.
Ee, bunun da ismi Doğukan.
Yok e, e, şey lan İnek Şaban. Sen ne arıyorsun? Kızsın Allah için kız. Bak sen üç tane şey alıyorsun ben.
Kaç tane almışsın?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben de bilgisayara alacağım.
<laughs> He ben oyunda şey diyorum. Tabi bir bilgisayarda oyun oyun oynaman zor biraz.
Niye?
İnternettekiler şöyle bak şöyle oynuyorlar ya. Aslında onlar uyduruyor. Onlar video açıyor, şöyle tık tıklamış gibi yapıyorlar.
Yo.
Evet, herkes o arkadaşlar oyuncu şöyle oynayabilirsin benim mesela bilgisayarda böyle.
Hey yalan.
Hayır, be, a, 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 ablam da e, böyle tık tık yapmayı daha yeni öğreniyor. Bu şöyle yapacağını sanıyor ya. Tövbe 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 estağfurullah bismillah. Dur yavrum, bir yerinde dur ya. Allah için dur ya. Bak Allah diyorum. Allah diyorum. Allah diyorum. Allah diyorum. Bak Allah. Bu. Allah diyorum ha.
Allah benimle alakalı.
Oo. Durun ben şunu bir katlayayım. Oh. Dur! Dur! Ya ben sığar oldum. Tamam sen ne istiyorsun?
Aa.
Sen neredesin? Sen neredesin?
E, botsun oradayım.
Seni ben bu bombayla öldür öldürmezsem benim adım Do Doğan değil. Gel lan buraya. Lan sen neredesin? Nerede lan?
Bulamazsın ki.
Neredesin?
Aa, yokum ben.
Emin misin?
Beni bulamazsın ki.
Emin misin?
Bulamam.
Çünkü senin nerede olduğunu biliyorum.
Nerede? Söyle.
Bulmaya geliyorum. Arkadaşlar şimdi bazı bu bulmaca oynuyoruz. O, onu buldum mu şunu öldüreceğim. O şey
Şuraya. Bulman imkansız.
İpucu var ha.
Böyle dışarıda bir yerdeyim.
Dışarı. Ha böyle etrafında ne, ne var onları falan soruyor.
Böyle.
Söz. Oraya gidiyor. Oraya hemen gidiyor. Hadi bir daha ses. Arkadaşlar durun ben sesimi açayım. Yalan gel. Heh. It's raining tacos.
Gelmiyor ses.
Come on this guy. Tacos. Don't be that why.
Yani yakındasın demek işte.
Just a summer.
Bunda ses çıkarsa.
Soğuk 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 dondum ben. Çok bu, buzdan dondum, hareket edemiyorum şu anlık. Hareket çok soğuk, çok üşüyorum. Aa, aa çok soğuk, çok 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 soğuk, çok.
E, etrafında ne, ne var söyle.
Böyle
Canavar.
bu böyle
Nasıl ya? He, o, o şurada etrafında ne var?
bu ya var.
Tam oyunda öyle bir şey yok ki. Çiğ.
Soğuk soğuk donuyorum donuyorum.
Şu şu portallardan bir tanesine mi girdin?
E, söylemem ki. Dondum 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 dondum. Şok gittim, donuyorum. Aa, beni burada.
Ha buraya girdin.
Çok soğuk, çok soğuk, soğuk soğuk, bayağı soğuk, bayağı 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 dondum dondum. Ee, çok soğuk. Çok soğuk, bayağı soğuk, çok soğuk. Çok çok soğuk, çok çok soğuk, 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 çok dondum, dondum ben, don, dondum, şu, şu anlık, ah, çok soğuk, çok üşüyor, ah, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Bura. Şu şurada mı soğuk?
Soğuk, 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 çok soğuk, aa, aa, soğuk.
Bura. İpucu var. E, bu, bu, buzdan başka e, bu buzdan başka ne var?
Ya buzlu yer. Mavi böyle ışıklı yerler.
Mavi ışıklı yer mi? O
Evet.
mavi ışıklı yer. Peki kendini bir yere mi kilitledin?
Kilitleme yok ki.
He yani kendini bir, bir yere mi kapattın?
Yok, kapatmadım.
O zaman asansöre falan binmiş.
Ay. Soğuk, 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 çok soğuk. Do, do,
Mavi diyor, buz diyor. Sen sıra kafaya mı girdin? Ha çok bak. Kar, buz, kar. Olabilir mi?
Oyundayım. Bak bir.
Bak ger gerçeği söyle. A Allah yalancıları sevmez.
Ne? Yokum ben. Yokum orada. Vallahi yokum. Vallahi yokum ben orada.
O zaman niye girdirttin bana be?
Vallahi. Doğukan. Bak bir tane daha ipucu vereyim. Bir dışarının bir yerinde.
Oyunu dışarı çıkamazsın.
Çıkabiliriz.
Dışarı.
Dışarıdayım.
O dışarı diyor.
Soğuk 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 soğuk.
Şimdi ılıyacak biraz.
Soğuk.
Birazdan bekle, biraz bekle. Ama şaşırttım lan önüme.
Soğuk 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 soğuk.
Kar, buz de, dediği bu mu? Peki etra, etrafında can, can, canavar varmış.
Yok.
O zaman buraya değil.
Soğuk soğuk soğuk.
Tam dışarı çık, bura var.
Soğuk soğuk.
Etrafında buz var diyorsun.
Soğuk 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 dondum. Ay.
Sen uçuyor musun?
Yok.
Neredesin? Dışarı çık, bura var.
Soğuk, soğuk.
Arkadaşlar fark ettiniz mi şu ne?
O ben değilim. Soğuk.
Burada mı?
Soğuk, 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 soğuk.
Soğuk falan mı çıktın bak? İpucu var biraz da, hiç anlamadım.
Ya dedim ya az önceden iki tane, üç tane ipucu verdim.
Tamam mı? Böyle çok şey anlattım. Hayır burada bir bu buz yok, tam dı, dı, dışarı var.
Başka bir yerlerde. Soğuk, soğuk, soğuk. Oralarda değil.
Asansöre mi bin?
Yo, yalan söylemiyorum.
Sen mi bin?
Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. Oyunun bütün yerlerine bak. Bura, ha buraya.
Tü- tünelde misin?
Bak.
Tamam.
Soğuk, soğuk, soğuk,
Tün, son, tünel olsaydı biraz zorlaşırdı değil mi?
Soğuk, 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 soğuk. Soğuk,
Peki buralara mı girdiniz?
Pas mı?
Hem bu buralara mı girdiniz?
Vallahi girmedim.
Asansöre binip yukarı mı çıktın?
Dışarıdayım. Dışarının bir yerlerdeyim.
Dışarıda nerede olabilir? Tamam galiba ben bir uzun yolculuğa çıkacağım.
Soğuk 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 soğuk.
Ben arabaya binip bir yolculuğa çıkacağım.
Soğuk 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 soğuk.
Daha çok bir yolculuğa.
Soğuk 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 soğuk.
Şura. E, dışarıda
soğuk. E, dışarıda değilim. Başka bir şehre gel.
Ya o zaman niye sabahtan beri dışarıdayım diyorsun?
Pas.
Hayır.
Pas söyleyeyim mi?
Aa, arkadaşlar yaptığı kandırmaya bak. Dışarıdayım diyor.
Başka bir evdeyim. Başka bir ev.
Tamam. Arkadaşlar bakın yaptığı kandırmaya bak diyor. Dışarıdayım diyor.
Ya
Sonra diyor ki evdeyim. Hayır. Hayır.
Orada değilim, başka bir ev.
İşte e, aramaya gidiyor. Aksu yaptığı kandırmaya bakın. Dışarıdayım diyor. Sonra diyor yo bir tane evin içindeyim. Yaptığı akşam kandırma.
Arkadaşlar benim kafam karıştı. Ne söyleyeceğimi unuttum ya. Unuttum.
Ben, bence kandırdım beni bayağı.
Ya sen de. Yok kandırmadım. Bak unuttum ne diyeceğimi.
Tabii e, evin içinde içindeyim diyorsun.
Tamam.
Hani
başka bir ev, başka.
Hani en son dışarıdayım dedin bana. Şimdi
işte onu yürüyordum.
Hem dışarıdayım dedin. Sonra şimdi ev diyorsun ya.
Çünkü yürüdüm. Çünkü yürüdüm. Yürüdüm çünkü.
Tatan hile yaptın.
Bak buzlu yer, buzlu.
Tamam e, ev diyorsun, buzlu yer diyorsun. Bu oyunda öyle bir şey yok.
Var.
Po portalda da değilsin. Arkadaşlar be, beni her şeyde kandırmış.
Kandırmadım. Önce dışarıda yürüdüm.
Portalda mı? Po, po, portalda mısın diyorum. Hayır diyorsun. E işte sen portaldasın. Şu, şurada mı?
Gir. Dur. Yokum.
Nasıl? Hayır.
Görünmüyor.
E bu, bu buraya nasıl girdin? Buraya nasıl girdin?
Ben girmedim ki oraya. Oraya değil ki, böyle buzlu yer. Bak çocuğum şöyle.
Arkadaşlar e, çok büyük bir kazık yedim.
Yok.
Ha yani çok, çok fena kandırıldım mı yoksa e, hilelendim mi? Bence hilelendim. Yani çok, çok fazla hile yedim ben.
Ya şu oyunda ha bak po portalda mısın diyorum.
Yok.
Yok. Hele bir in, neredesin?
Ya.
Hele bir indir, yeri göster ya. Ne?
Ya.
Karşısında bir oda var.
Hı.
Ya neredesin ya? Şu şu merdivenlerden mi çıktın?
Yok. Vallahi. Ya çocuk bulamadı. Pas mı?
E, gö gördüm ya.
Tamam da nere olduğunu şu an gör bilmiyor.
Şuraya mı girdin?
Bak.
Sen, sen bak buraya mı gittin?
Hı. Yok vallahi yok. Ay abi bak. Bura bura.
Hele bir aşağı in, etrafına bak. Ya etrafına bak bak diyorum ki bu, bu buz diyorum bir.
Bu.
Karşında bir açık oda var.
Hı. Abi çocuk hiç bulamadı şu an. Bu saklambaç uzun sürecek.
Artık az ay şey oldum biraz hi, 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 hile oldu bence.
Ya bak pas mı?
Hayır.
Niye?
Buzlu oda oda hani? Hani? Sen mi kör müsün ben mi körüm? Ben ya, ya, ya ben sen belki yanlış tarif ettin bana.
Sen.
Bence yanlış tarif ettin bana biraz.
Yok.
Hayır, etrafında tek bu buz var diyorsun.
Bak solucanın, solucanın bir karşısı.
Yukarı çıkmadın. Arkadaşlar ba, galiba e, ba, Barlas bir, bir biraz yan, bazı şeyleri yanlış söylüyor. Hayır oraya e, e, ev mi? Değil. Ev, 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 ev değil ola.
Ver sen bana, ben sana bulayım.
Dur.
Bak. Bak.
Arkadaşlar hile yaptı bence ya. Hayır bak.
Yok.
Ay hile değil de. Hayır ba, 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 bana ay etrafına bak diyorum buz. Etrafına bak diyorum buz. Ya bu bak değmeden geçelim.
Oh. Tamam.
Evet arkadaşlar, e, ba, e, ba, Barlas bana yanlış tarif etti, o yüzden bulamadım. Çok çok büyük yanlış tarif etti.
Bakın. Yok.
Evet yanlış tarif etti.
Yok. Bak. Git, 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 git. Git.
Ee, beni kandırdı burada. Az önce bu buraya gidiyordum söyledim. Bu, bu, bu buraya mı geldin dedim. Hayır dedim bana.
Yo, evet dedim.
Evet. Hayır bu bu, bu buraya geldim sordum. Babas bu bu bu, bu burada falan mı saklandın dedim.
Yok. Bak, sen nereye saklandığını bilmiyorum.
Hayır sen bana yanlış ya yanlış tarif ettin ya.
Şuraya gir.
Arkadaşlar ben o, o oyunu patladı sayıyorum. Hayır, bu yanlış tarif etti bana.
Yo.
Ama hem evin içindeyim diyorsun hem de dışarıdayım diyorsun.
Orada.
Sen tek şey diyorsun bana, buz. Ya hayır, bir çık etrafına bak, bir şeyler söyle.
Üç dört tane doldurmuştu çevik ben.
Akşam ben hiç, hiç kimse ka kazanmadı sayıyorum. Hayır, çünkü aşırı yanlış ve e,
Ya arkadaşlar vallahi yanlış tarif.
bak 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 bu e, e, ev mi? Ya ev olsa şurada bir televizyon, şurada bir koltuk, şurada bir mut, mutfak olur ya. Ya burada bir, bir şey yok.
Gül abla yaptırmıştı.
Yok yok vallahi ben <laughs>
Ya bizimki kızınki de dedi böyle olsun dedi.
hani
Yatak örtüsü.
Vallahi burada.
Güzel oluyor.
işte.
Gül abla işte.
Ben onu patladı sayıyorum. Bak e, yanlış söylediklerini sayayım. Ve doğru. Doğru söyledikleri şuna d, d, dışarıdayım. Bu, bu doğru. Dışarıdadır. Yanlış söylediğin evin içindeyim. Buraya e, ev bir kere değil. Hem de, hem de e, tek söylediğin bu. Ya hayır, insan bir şöyle yapar. Çıkar bir etrafına bak, etrafında şu var, bu, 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 bu var da. Sen tek bir şey diyorsun, buz. Buz, buz. O, o yüzden oyun patladı sayıyorum.
Haydi arkadaşlar bay bay.
Bay bay.